Soğuk bir günde bir sahnemiz vardı. Ben de böyle battaniyenin altında titriyorum yani. Çok soğuk çünkü ve hastayım zaten. Bir tane ayı var. Adamın kostümü öyle bir yapmışlar ki hiçbir şey de açılmıyor. Scotch Brite'larla yapmışlar ayının içini.
Hı hı.
Herif geberiyor yani, böyle alnından ateş çıkıyor falan. Gülmeye başladım. Sonra kustum. Ve sonra sahnem geldi falan.
Ne yapıyoruz?
Çocuk oyuncu gibi.
Film çekiyoruz.
Yani dedim ki bu ne lan, biz ne yapıyoruz burada? Hani gerçekten basıp gitmek istedim yani.
Direkt vazgeçtim bu sektörden ha.
Bir şöyle bir bakış vardır ya. Bu dertleri, bu çileleri çekiyoruz. Sonucun iyi olması için. Ben o an, o sırada iyi hissetmiyorsam sonuç umurumda değil.
Asla iyi olmaz.
Aa, aynı lan. Aynı düşüncedeyim.
Çünkü o sonucun bana kattıkları bu teraziyi dengelemiyor. Evet. Ben yaşadığım çok kötü 50 günü unutuvermiyorum. Çok iyi bir film çektik diye.
Ölçülebilir bir şey değil kazandığın şeyle.
Kesinlikle.
Diyelim ki çok iyi bir film yaptın. Kesinlikle onun sebebi acı çekmen değildir.
Tabii canım.
Başka senaryonuz iyidir ve o yüzden iyi film olmuştur.
Tabii.
Sizin canınıza okundu diye sonucu iyi olması mümkün mü yani?
Ya sizin nasıldı set bu arada?
Maalesef biz çekerken çok eğlendik. Hani artık bunu ama yani bu böyle oldu, ne yapalım?
Evet, bu söylemekten utandığımız bir kelime ya.
Bu kadar çok.
Bence ben bu arada izledim filmimizi ve çok eğleneceklerini düşünüyorum insanların. Ama bunun sebebi bizim çekerken çok eğlenmemiz değil. O başka bir şey. Hani herkes işini iyi yapmıştır, ortaya iyi bir sonuç çıkmıştır. Ben öyle çok soyut şeylere inanmıyorum. Öyle bir kimya ki falana inanmıyorum. Ben bir oyuncunun her şeyi çok iyi oynayacağına da inanmıyorum.
Öyle bir şey olabilir mi abi?
Doğru kast diye bir şey var.
O kadar basit.
Doğru insanı bulduğun zaman bu karakter ortaya çıkar.
Kesinlikle.
Bu çok iyi oyuncu.
O kadar basit.
Bir şunu oynasın, bir de bunu oynasın falanları.
Öyle bir şey yok.
Mesela kast direktörleri dünyada nasıl çalışıyor hiçbir fikrim yok. Türkiye'de genelde bir aynı PDF dosyası hep önüne gelip duruyor.
Evet, ünlüler listesi gibi bir şey var.
Bir şey var hani şu olur mu bu olur mu gibi bir listeden bakılıyor ve şey çabasını ben en azından rastlamadım. Ne bileyim gidelim oyunları izleyelim. Genç oyuncular var, bilmem ne var. Yani mesela bizim gibi de Kürşat Ersoy. Biz onun audition'ını gördüğümüzde ayağa kalktık. O kadar iyi bir şey geldi ki bize. Ben dedim Kürşat, Kürşat falan.
Bu yani.
Abi Kürşat bir reklam filminde mi oynadı? Başka bir dizide mi?
Kast çekiyordu Kürşat.
Ha öyle bir şey
Öyle mi?
Evet, ajansta kast çekiyordu.
yapıyordu. Ben şunu anlamadım. Yanı başınızda böyle bir şey var. Nasıl görmediniz? Yani yanı
Çok saçma bir
Aşırı
başında bu kadar
karakter.
katılıyorum.
yetenekli birisi var ve farkında değilsin yani. O zaman neye bakıyorsun?